Ve an Cündüb ibn Abdullah <coughs> radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle raculun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, bir adam diyor, vallahi la yagfirullah li fulan. Vallahi Allah'a yemin olsun ki Allahu Teala filanı affetmez. Filanı affetmez. Filanın şunu var. Filan şöyle diyor. Filan böyle diyor. Adam geliyor bir soru soruyor. Allahu Teala beni affeder mi? Affetmez seni. Sen işte mürtetsin. Sen müşriksin. Ya niye affetmiyor Allahu Teala? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel söylemiş. 100 tane adam öldüreni bile ama affediyor. Allahu Teala affetmişken sen niye affetmesin ya? Ama cahil insanlar, hele hele dediğimiz gibi bu IŞİD kafalı insanlar, DAEŞ kafalı insanlar ne yapıyorlar? İnsanları tamamen dinden çıkarıp Allahu Teala onu affetmez, o müşrik, o bilmem ne, o şu, kimse kalmıyor hiç ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bakın, فَقَالَ Allahu azze ve celle, Allahu Teala der ki diyor, Men zellezî yeteellâ aleyye en lâ agfira li fulânin. Benim hakkımda diyor, filanı bağışlamayacak adına yemin eden, hüküm veren kim diyor? Allahu Teala filanı bağışlamaz diyen kim benim hakkımda diyor Allahu Teala. Filanı affetmez diyen kim benim hakkımda diyor. Allahu Teala devamında der ki inni kad gafartu lehu ve ahbattu amelek. Ben onu affettim. Senin de ne kadar amellerin varsa her hepsini iptal ettim der diyor. Bitti ya. Onun için Allahu Teala'nın o kadar affı, mağfireti geniş ki kimse kimseye Allahu Teala'ya ilgili avukatlık yapmasın, hakimlik yapmasın. Yani Allahu Teala'nın kıyamette diyor o kadar rahmeti geniş olacak ki şeytan bile umacak yani. Acaba ya beni de affeder mi diye. Onun için Allahu Teala aff ve mağfiret sahibi. Dilediğini dilediği şekilde affeder ya.